ELAZIĞ İl Özel İdaresi'nin sulama projeleri kapsamında gerçekleştirdiği çalışmaların ardından merkeze bağlı Sarıkamış köyünde toplam sulanabilen alan 1500 dekara çıkartıldı. Projeden faydalanacak hane sayısı 70'e ulaştı. ELAZIĞ İl Özel İdaresi şehir genelinde sulanabilir tarım alanlarını arttırmak amacıyla sulama projelerini hayata geçirmeye devam ediyor. İl Özel İdaresi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü tarafından Elazığ'ın sulanabilir tarım alanlarını arttırmak ve ürün çeşitliliğini sağlamak adına uygulanan projelere bir yenisi daha eklendi. Bu kapsamda Merkez Sarıkamış Köyü'nde 2022 yatırım programı doğrultusunda hayata geçirilen Değirmen Yolu Sulama Suyu Projesi'nde toplam sulanabilen alan 300 dekarken projenin gerçekleşmesiyle birlikte sulanan alan 5 kat artırılarak 1500 dekara çıkarılmış oldu. Projeden faydalanacak hane sayısı ise 70'e ulaştı. Yeni sulama projesinin gerçekleşmesiyle daha çok tarımsal alan sulamaya, daha çok üretici suya kavuşmuş oldu. Sarıkamış Köyü'nde hizmete alınan yeni sulama projesiyle sulamaya açılan arazilerde her türlü sebze üretiminin yanında şeker pancarı, kavun, karpuz, buğday, arpa gibi çok çeşitli ürün yetiştirilebilecek. Projeyle Sarıkamış Köyü'nde aynı zamanda daha modern sulama sistemine geçilmesi sağlandı. ELAZIĞ İl Özel İdaresi'nden yapılan açıklamada, ELAZIĞ İl Özel İdaresi tarımsal üretimi desteklemek amacıyla her zaman üreticilerimize destek olmaya ve altyapı projelerini hayata geçirmeye devam edecektir denildi.